İyi günler arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Hande Ertuğrul Bikini en güzel ve en özel fotolarını sizler için hazırladım Hande Erçel ve Kerem Bursu çifti sen çok olmuş ve birbirlerini sevmişler. Ve yakın zamanlarda yollarını ayırdılar. Biz sizler için Ben yeni paylaşımlarınızı sizler için hazırladım. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız, abone olmayı, beğenmeyi ve yorum unutmayın. Herkese teşekkür